Merhaba değerli izleyicilerimiz. Almanya Başbakanı Angela Merkel Paskalya tatilinde aldığı kapatma kararından geri adım atarak özür diledi. Pazartesi alınan kapatma kararı için aldığı yoğun eleştirilere kulak veren Merkel bugün düzenlediği basın toplantısında kısa süreli aldığımız bu kararlardan dolayı pişmanlık duyuyorum ve tüm vatandaşlarımdan özür diliyorum şeklinde bir açıklama yaptı. Bu kararın iyi niyetle alındığını ve üçüncü dalgayı yavaşlatma amacı güdüldüğünü belirten Merkel, bu hata tamamen benim şahsi hatamdır şeklinde bir açıklamada bulundu. Böylece normal iş günü olan bir Nisan ile üç Nisan tarihlerinde resmi tatil olmadığını, e, resmi tatil olmayan bu günlerde tekrar iş yerlerinin açık olması kararı alındı. Daha önceden biliyorsunuz beş günlük bir Nisan'la beş Nisan arasındaki beş günlük e, sürenin e, marketler haricindeki bütün dükkanların kapalı olması kararı alınmıştı. Sadece üç Nisan'da marketlerin açık olması kararı alınmıştı ve Merkel e, yoğun eleştiriler üzerine bu kararından geri adım atarak bugün yaptığı basın toplantısında bu kararından vazgeçtiğini belirtti. Ben dünkü yayınımda bunu bir Nisan şakası mı şeklinde bir yorumlamada bulunmuştum ve hatta sonunda şöyle bir eleştiride bulunmuştum. Mallorca'ya şu ana kadar bir milyon kişi e, tatil için Mallorca'ya gitmesine izin veriliyor. Fakat e, iş yerlerinin kapatılarak insanlar eve tıkılıyor. Bu ne e, perhiz, bu ne lahana turşusu şeklinde e, böyle bir yorumda bulunmuştum. Belki de Merkel bizim yayınımızı izlemiş, ondan dolayı da geri adım atmış olabilir. Ama bu karar e, iyi mi oldu, kötü mü oldu bilmiyorum ama biz umarım e, bu virüsü e, kurallara uyarak hep birlikte yeneriz ve eski sağlıklı günlerimize tekrar kavuşuruz ümidiyle hoşça kalın diyorum. Bir sonraki açıklama on iki, on iki Nisan tarihinde yapılacak. on iki Nisan'da e, yeni kararlar açıklanacak. Bunları da takip edeceğiz. Şu andaki kararlara göre on sekiz Nisan'a kadar kısıtlamalar devam edeceği son şekilde açıklanmıştı. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Hoşça kalın diyoruz.